Osmanlı'nın ünlü şairlerinden biridir Nâbî. Devir dördüncü Mehmet devridir. Nâbî'nin içini Medine ve Allah Resulü'nün aşkı yakmaktadır. Bir fırsatını bulup yollara düşmek ister. Kader bu fırsatı ona sunmuştur. İstanbul'dan kalkan hac kafilesine dahil olur. İçinde bulunduğu kafile devrin ulema ve vüzeralarından oluşmaktadır. Medine'ye yaklaşılır. Vakit gecedir. Ufukta Mescid-i Nebeviye'nin minareleri görülünce durulur ve dua edilir. Herkes istirahate çekilir. Kutlu beldeye dinç ve dinlenmiş girilmek istenir. Kervanda herkes uyku halindedir. Ancak Nâbî bir türlü uyku tutmaz. Çadırların arasında deli gibi dolaşırken devletlilerden birisi gaflet halindedir. Sırtını çadır direğine dayamış, ayağını peygamberin beldesine, Medine'ye doğru uzatmıştır. Bu durum Nâbî'ye göre ciddi bir saygısızlıktır. Devletlüyü sarsar, edebe davet eder. Bu manzara karşısında hiç de tasalanmadığını görür. Şu naat dilinden dökülmeye başlar. Sakın terki edepten kuyi mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Felekte mah-ı nev, babus selamın sine çakidir. Bunun kandili cevza metlağı nuru ziyadır bu. Habibi Kibriyan'ın habgahıdır fazilette. Tefevvuk kerde-i arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycuru Adem zail. Amadan açtığı mevcudat du çeşmini tütiyadır bu. Muraat-ı edep şartıyla gir Nâbî bu dergaha. Metafı kutsiyandır, cilvegahı enbiyadır bu. Kervan Medine'ye girdiği saatlerde müezzinler sabah ezanını okumaktadırlar. Kervandakiler huşu içinde ezanı dinlerler. Ezanlar bitmiştir ama minarelerden bütün müezzinler sakın terki edepten kuyi mahbubu hüdadır bu naatını okumaya başlamışlardır. Herkes neler olduğunu birbirine sormaya başlar. Büyük sır az sonra çözülür. Müezzinler naatı bitirdikten sonra sırlı misafiri gözlemeye başlarlar. Gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rüyama girdi. Ümmetimden çok sevdiğim Nâbî isminde birisi benim misafirim olarak geliyor. Kendisini bu naatı okuyarak karşılayın dedi. Olur hepsinin sözleri. Bu naat rüyamızda bize öğretildi derler.